Efendim merhaba. Çin'den bir haber var. Çin Ulusal Halk Kongresi'nde Başbakan bir açıklama yaptı. Çin Başbakanı Li Qiang bir açıklama yaptı. Meclise bir bütçe sundu. Her ülkede olduğu gibi bütçeyi sundu fakat bütçe taslağında 2025'te savunma sanayine %7,2'lik bir artış var ki o da 1,78 trilyon yuan'e denk geliyor. <laughs> Öyle böyle bir para değil. 250 milyar dolar denk geliyor. Daha doğrusu bu çıkmasını öngörmüştü. Daha sonra Çin'de iki toplantı denilen çok önem verilen, bütün Çin'in her şeyinin tartışıldığı, neler yapılmış bir sonraki sene, bir önceki sene, bir sonraki sene neler yapılacağı bunlar tartışıldığı bir toplantı var. Bu toplantıda Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Wu Qian bir açıklama yaptı. Oraya katıldı. Peki ne adına katıldı? Çin Halk Kurtuluş Ordusu ve Halk Silahlı Polis Gücü Delege Heyeti'nin sözcüsü olarak katılmış ve o da bu 7,2'lik yani bütçedeki 7,2'lik artışın neden olması gerektiğini, neden kaynaklandığını söylemiş. Tabii normal ülkenin yani Çin'in karşı karşıya olduğu o karmaşık güvenlik sorunlarına yanıt vermek için gerekli demiş. Yeni muharebe kabiliyetleriyle donatılmış yeni alan güçlerinin geliştirilmesi, savaş koşullarında askeri eğitimin iyileştirilmesi, ulusal savunma ve ordunun reformu için kullanılması tasarlanıyor bu miktarın. Yani biraz önce dediğim gibi 250 milyar dolara denk gelen bir para bu. İlk başta çok büyük gelebilir ama Çin gibi bir ülkeye çok büyük değil. Çünkü biraz sonra anlayacaksınız. Mesela Amerika Birleşik Devletleri ile de kıyaslayacağım. Ki Amerika Birleşik Devletleri demişken Amerika Birleşik Devletleri'nin yani artık şahsına münhasır <laughs> başkanı bütün dünyanın başına tırnak içinde bela mı diyelim, <laughs> bela. Amerika'nın başına ne olacak? Onu da daha Amerikalılar bilmiyorlar. Seçtiler getirdiler ama yani belki kendi başlarına da bela olacak seçtikleri adam. Evet, Donald Trump ki ama zaten büyük bir çoğunluğu da Amerika'nın istiyor değil. Yani bir kısmı da istemiyor Amerika'nın. Daha önce defalarca videolarda söylediğimiz gibi ne yazık ki daha eğitimsiz, daha hani yine cahil denilebilir kesim tarafından o cahil kesimin tabii bazen de böyle vatan, millet hani o duygularını kabartmak daha kolay olur ya, onlar kabartılarak, köpürtülerek iktidara gelmiş bir adam Donald Trump. Şimdi Donald Trump dedi ki Rusya'nın da Çin'in de savunmaya harcadıkları miktarın %50'sinin düşürülmesi. Yani ne kadar güzel değil mi? Duyunca şimdi insan diyor ki helal olsun Donald Trump gibi bir adam. Yani savunma sanayini bak çiçek böcek 68 kuşağı gibi böyle her şey aşk meşk olsa diyecek. Ama hani şimdi aslında Donald Trump'ın dediği şu herhalde: siz %50 azaltın bütçenizi, benimki azalmasın, <laughs> sabit kalsın. Çünkü biraz sonra işte Amerika'nın bütçesinde yani 2025 savunma sanayi bütçesinde size söyleyeceğim. Şimdi bu arada Stockholm Uluslararası Barış Enstitüsü diye bir enstitü varmış ve o enstitünün raporlarına göre de Çin'in savunma harcamalarının gayri safi yurt içi hasılasına oranı %1,6'ymış. Bu oran Çin'de 1,6 iken Amerika Birleşik Devletleri'nde %3, Rusya'da %6,3 düzeyinde. Yani Amerika Birleşik Devletleri aslında Çin'e söyleyecek, aslında Rusya'ya daha çok söylemesi lazım. Bugünlerde hani Putin'le çok kanka ya.
<laughs> Putin'e demesi gerekiyor ki ya birader sizin yani gayri safi yurt içi hasılaya oranı %6,3 savunma sanayine harcadığınız miktarın. Amerika'nın ki o kadar harcamasına rağmen, ayırmasına rağmen %1,6. Peki. Savunma uzmanları Çin'in savunma harcamalarındaki bu artışın, yani 2025 yılındaki bu öngördükleri değil daha doğrusu arttırdılar 7,2 oranı. Bu artışın aslında Pekin'in başkentin yani kısa vadede savaş ve çatışma istediğinin bir göstergesi değil. Yani hani bunlar %7,2 oranında arttırdılar ama bunlar savaş istiyorlar. Savaş çığlıkları bunlar. Uluslararası savaş uzmanları bile, savunma uzmanları bile bunu söylüyormuş. Çin'in bunu arttırmasının sebebi savaş istemesi falan değil. Ama uzun dönemde böyle askeri yeteneğinin, kabiliyetinin geliştirilmesi, ordunun modernizasyonunu sürdürme ki zaten bildiğimiz Tayvan sorunu ve Güney Çin Denizi'ndeki artan gerilim, buralarda neler oluyor diyebilirsiniz. Hiçbir bilgi sahibi olmayan insanlar için. Uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri hani nasıl Ukraynalılar Rusya'yı savaşa eşiğine getirdiler. Çünkü Ukrayna'ya hem Avrupa hem de bundan önceki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden gazı verdi, verdi, verdi. Aa, hadi sen koçum arkanda biz varız gidersin dediler. Ondan sonra Rusya ile kafa kafaya getirdiler. Onu ilk başta NATO'ya alacağız seni diyerek Rusya buna şarladı doğal olarak. Çünkü tam sınırına NATO gelmiş oldu. <laughs> NATO'nun bütün silahları döndü, Ukrayna'ya veriyoruz diyerek şeye çevirdiler abi. Rusya'ya çevirdiler. Rusya oturup da bunu da böyle izleyecek hali yok. Aynı şekilde Çin'in içinde durum geçerli. Çin'de de uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri aynı şeyi yapıyor. Zaten Tayvan problemi malum. Çünkü Çin'in Tayvan'ı ayrı bir ülke olarak görmediği, hatta Tayvan'ı ayrı bir ülke olarak gören ülkelerle de ilişki kurmadığı, dolayısıyla yani Çin'in yumuşak karnı olduğunu çok iyi biliyor ve uzun zamandır da Tayvan'ı kaşıyor. Ama sadece Tayvan'ı kaşıyor. Peki ona örnek vereyim, buraya not aldım çünkü nerede diyor? Ha şurada. Bakın 2023'ten 2027 yılına kadar Tayvan'a Amerika Birleşik Devletleri her yıl 2 milyar Amerika Birleşik Devletleri doları hibe yapıyor. 2 milyar doları da aşmayacak oranda askeri finansman kredisi sağlıyor. 2027 yılına kadar bu böyle devam edecek. Ha 2027'de biter mi? Sanmam. Orada tekrar bir yeni karar alırlar falan filan. Ama mevcut karar her yıl 2 milyar Amerikan doları hibe, 2 milyar Amerikan doları da bir kredi. Ne bu kredi? İşte Tayvan'ın daha çok silah alması var. Nereden alıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nden. O çok güzel. Hem ben Tayvan'ı borçlandırayım hem de üstüne üstlük ona silah satayım, bir yandan da silah satışından para kazanayım. Amerika burada karlı tabii. Sadece Tayvan'ı kaşımakla kalmıyor.
Bir de bakıyorsunuz böyle aşağıda mesela Japonya'yla çok kanka. Yani kısacası Filipinler'le öyle. Efendim Avustralya'ya denizaltı sattı. İşte Hindistan'ı yine şey yapıyor. Ya böyle dirsek teması Hindistan'la. Yani kısacası Çin'i o alanda Amerika Birleşik Devletleri kuşatmaya çalışıyor. Çin de aptal değil malumu tabii. İşte biraz önce ilk başta Sözcü'nün açıkladığı gibi. Yani bizim ordunun modernizasyonu daha fazla silaha yatırım yapmamızı gerektiriyor. Aynı zamanda bölgesel bir problem. Sadece bölgesel de değil. Yani dünyaya baktığınızda dünyada da müthiş bir kaos hakim. Dolayısıyla bu kaos ortamında tabii bizim de bu sanayinin miktarı biraz arttırmamız lazım diyor Çin. Dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump başında Rusya ve Çin'in %50 oranında silahını azaltmasını söylemiş ama yani ben Amerika Birleşik Devletleri'nin miktarını söyleyeyim size savunmaya ayırdığım 2023 yılında 820 milyar 300 milyon dolar. 2024'e bakıyorum 824 milyar 300 milyon dolar. 820 300'den 824 300'e çıkmış ve 2025'te şimdi tamı tamına 850 milyar dolar 2025 yılında. Yani Çin'e ve Rusya'ya siz artık bunları biraz indirin ya %50 diyen, ha ben de indireceğim diyen Amerika'nın durumu bu. Diyelim ki hadi indirdiler. Bakın Amerika ve Rusya ya ki onlar indirseler Çin'i, çünkü Amerika'nın bu bütçesine bakarsanız 2025'teki bütçesine 850 milyarlık, bu Çin'in neredeyse 2,5 katı kadar falan, 3 katına yakın neredeyse bir bütçe. Dolayısıyla demek ki burada savunma sanayindeki bütçeyi indirmesi gereken Çin değil. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri %50 indirse bile Çin'den daha fazla para <laughs> ayırmış olacak savunma sanayine. <laughs>